Olukbaşı köyündeyiz. İzmir'deki depremzede kardeşlerimiz için köylülerimiz çam sakızı, çoban armağanı bir şeyler
Şunu öbür yanına götür. Ahmet'ten yanına.
Yapalım abi, yapalım.
kendi aralarında topladılar. Biz de şu anda onu almaya geldik.
Poşeti ben oraya kaçtım.
Şu battaniyeleri araya sokayım değil mi abi?
Bütün katılan arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Muhtarım kolay gelsin.
Sağ olasın.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Allah razı olsun.
Nasıl geçti kampanyamız?
Allah razı olsun. Çam sakızı çoban armağanı.
Kampanya güzel.
Herkes elinden geldiğince az da olsa bir şeylerde e, yardımlaşmak seven bir e,
Evet.
Aynen.
köyüz.
İnşallah.
Bugün onları yarın bizi dedik. Herkes de öyle anladı. Sağ olsunlar, herkes katkıda bulundu. Bizden daha daha fazlasını vermek isterdik ama
Süleyman önde kapağı öne e, şey de olmadı,
Senin bir tanesini
şu anlık bu kadar.
kapağı kapatalım. Buradan koyalım.
Şu anda bu da acil bir durum bu.
Devletimizden. Evet.
Biz İzmir'deki kardeşlerimiz inşallah bunu ulaştırmak için Kızılay'a yarın teslim edeceğiz.
Allah kimse böyle bir şey yaşatmasın. Yaşadığımız bundan kaçış yok ama elimizden geldiği şekilde bir yardımımız dokunur mu bilmiyorum.
Amin.
Allah izniyle.
Amin inşallah. Cemil abi kolay gelsin.
Sağ olasın oğlum, sağ olasın. Allah razı olsun.
Kolay gelsin Erkan'ım. Süleyman abi nasılsınız? Kolay gelsin. Halim kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Sağ olasın abi, sağ olasın. Musa, şunu oraya koy.
Bayağı toplamışsınız abi.
Bak şunu oraya koy.
Bayağı değil, epey.
Ha.
Köyümüz yardımsever ya.
Ahmet Şefim hoş geldin.
Şu nohutları, soğanları bir yere katsek.
Ver onları.
Ayarla.
O ayarlanır be.
Poşetleri benim bagajın arkasına koyun. Hayır.
Ahmet.
Şu aralara.
Şu Durmuş abi.
Ha, çek oğlum.
Ağı böyle ezilmeyecek şeyler altı koysaydınız.
Yumuşak bu.
Poşet çok ya daha orada.
Bayağı malzeme alır o ya.
Bura. Onu kim koydu lan çuvala?
Hani
Halil'in arabasında çuval bu.
Ver oğlum.
dur buradan öbür yanına.
Evet, kahvecimiz de geldi. Çaylar taze. Elinize sağlık.
Denizde Denizli de indirecek.
Ben şu anda çekim yapıyorum. Ben en son alırım.
Nasıl kız? Aa, alt sağlam mı Erkan abi?
Denizli de indirecek birileri lazım ama bize.
Dur.
Nereye indireceğiz bunları?
Mustafa, Mustafa verdin mi?
Arabada dursun. Yarın öğlen teslim edeceğiz ya.
Yok abi, çarşamba.
Amcaoğlu çayını.
Nereye koyduk?
Salça nereden yapmış? Salça çok çok Gülay'dan isteyelim mi?
Salça bayağı şey.
Biraz da salça.